Hadi güzel bir maç atalım.
Tamam.
Başladın mı?
Başlattım.
Hadi bak bir vs bir yok. Güzel.
iki vs bir diyecektin herhalde. bir vs bir zaten yapıyoruz da.
Ha, aynen iki vs bir yok. Ne yaptın ya? Niye sıktın ki? Aha vallahi birbirine şey yaptı. Ali'nin canı çok az ha.
Biliyorum, ben düşürdüm hani.
Dur şuraya açamadım lan. Abaga girdi. Aa ben vurdum ama. Yemin ederim vurdum ya. <laughs> Bak Ali ne yazıyor sohbette.
<clears throat> Ne yazıyor lan?
<laughs> Ağzını bozma ama.
Uzağa alamadım ki. Oğlum senin bana ne garezin var lan?
Lütfen iki bir atmayın. iki ve bir. Dur. Lan bu benim değilmiş.
Yamuldum.
Oo helal olsun. Ben çok emin oynadım da.
Eyvallah.
Ah, geldim.
Serdar niye sürekli gülüyor?
E, komik çünkü. Hadi hadi. Onda bitiyor tamam mı? Ya da biraz daha uzun olabilir. Dünkü şey harita neydi?
Bana fark etmez.
elli ping alıyordum.
Çünkü harita ne yani?
Dünkü map. Gel buraya. Dur.
Sal da cam basayım.
Reloadluyum o zaman. Dur vurma.
Aynen.
Tamam vurabilirsin.
Bas sen diyor.
Vay ben. E hadi ama. Tövbe yarabbi.
Geçmiyor ki. Hadi gel buraya.
Lan yapım bitmiş.
Vay bir koluma.
Ya yapım bitmiş ya.
<laughs> Öldürdüm öldürdüm.
Kaç canın vardı?
<laughs> Sen okusana bak ne yazıyor. <laughs> yetmiş.
Öldür o bot father ha. on kere aldım o yüzden değil mi sana? Salak. Ali yayından sonra V S gel.
Bak küfür etmeden dedim. <laughs> Za yazdı.
Allah'ım yarabbim. Aa öyle iki yüz yersin.
<laughs> iki yüz mü vurdun? Tamam dur. Biraz. Ah be, helal olsun. <laughs> Serdar.
Ya ne aim assist'i, bilgisayarım ben.
Ah.
<laughs> Allah Allah.
E belki işte gamepad takmışsındır.
Gamepad takınca game assist çalışmıyor kanka.
Çalışıyor.
Benim gamepad'im yok. Fakirim oğlum ben, PlayStation'ım yok benim.
Tamam, kol alabilirsin gamepad. Lan ben şey yaptım. Olmadı ya.
Ha. Gel lan buraya.
Oy.
Allah'ım yine öldürdüm, hala bot diyor bana.
Aim assist o zaman.
Kanka PlayStation'ım yok benim.
Lan şaka yapıyorum ya.
Lan arkamda mıydı?
Öldün öldün, boşver.
Merdivenin içinden nasıl geçtin lan? Helal de merdivenin içinden nasıl geçtin?
Onu tarayarak.
Tost çocuğu bak. Tost çocuğu falan diyor kanka.
Şş, Ali bak yapma abi. Küfürsüz kavga.
Ali dua et yayındayız da.
Ali yapma Ali.
Kaşınıyor.
Ali'ye bak lan. Ali tek attı bana. Ulan helal lan Ali. Aynen Serdar. Hadi öyle yapmasan çok teşekkür.
Hadi bakayım. Dön köyüne.
Erdem takip ettiğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Bak Ali küfür etme, kavga edebilirsin ama. Gelebilirsin Erdem. Ekle beni ünlemlik yazarak.
Dön köyüne Ali.
Bizimki kaçta bitiyordu?
on. yedinci round.
Abo.
Ali yine gitti.
La bir dursana bir.
Tamam abi sakin.
Hay tövbe yarabbi.
Allah Allah, ben ben fight atıyoruz diye biliyorum ama.
Ben gerildim gerildim. Şunlara basayım. Ne yazdınız?
Ben de bak.
Serdar onu atma, kuralları atabilirsin ama. Ünlem kurallar diye ben yaptım onu.
Ben ban yedim.
Neden?
Ban yemiş Ali. Ali ban yemiş.
He, altmış saniyelik. Aa, alanı öldüm.
<laughs>
Ee, Bas Kurteren. Takip ettiğin için çok teşekkürler. Hoş geldin.
Onun da bir de onun kanka hak ettin, onun da bir dozu var.
Aa,
Hala aim assist diyor. Vallahi çıldırtacak bu, şey, bu çocuk beni ya. Oynayamıyorsun kardeşim, boş yapma. İlla gerçekleri söyleyelim mi yüzüne?
aleykümselam, hoş geldin, hoş geldin.
Bilgisayarım, bilgisayarım diyorum.
Kaç takipçiye oldu? Şşt. Oy, gördün mü? Şş, dur dur dur. Şş.
Of, dur yayından izleyeceğim onu.
İ- İzle zaten.
Of.
<laughs>
Of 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 of.
Tamamdır Erdem. İki dakika maçımız bitsin. Davet edeceğim.
Yani o vuruştan sonra ben bir korkmadım değil.
Şunu içeyim.
Yalnız bütün box benim olduğu halde o cam basma şeyine hayran kaldım, cesaretine.
Yapabildi. Onu biz yapıyoruz arada. Gelebilir miyim? O tabii ki de. Maçımız bitsin. doksan dokuz takipçi olduk bu arada. Çok teşekkürler.
Çok iyi.
Bir yüz yapmanız, bir bot atalım.
Fortnite nickim P B B bin dokuz yüz bilebiliriz yani tabii de.
<laughs> Tamam mı? İki dakika bekleteceğim de size, sorun yok.
Tamam.
Ali yine alamadı işte. Kabul et kanka.
Gel lan.
Dur bir şunları alayım dur.
Tamam. Bekliyorum.
Lan sen almışsın, ver ver onları. Ver ne Ali'den Ali'den Ali'yi öldürerek aldığım şeyleri.
Şşş.
Oy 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 oy. Nice aim assist.
Vallahi güzel. Aim assist güzeldi. Bu sefer öyle diyebilirsin.
Aim assist ne yapıyor?
Yo yo cidden böyle diyebilirsin. Öbürü el diyor.
Küfür kesinlikle yasak.
Duruyor abi, dalga mı geçiyor?
Ne? Küfür kesinlikle yasak bak.
<laughs> Yo biz şu an video çekiyoruz da YouTube için. O yüzden dedim. Yani başka bir nedeni yok. Yanlış anlama.
Kanka Twitch'te e, kurallardan biri küfür kesinlikle yasak yazıyor. Ali'yi atalım.
Yo Ali zaten altmış saniyelik zaman aşımı yedi.
altmış saniye de bayağı fazlaymış kanka.
Lan Ali'ye zaten
Lan oğlum. Dalga Lan sen bana dün gıcık demiştin. Ben diyorum ki botları pistten alalım.
o resim tamamdır.
Botları pistten alalım.
Dalga mı geçiyorum? Yo dalga geçmiyorum.
Bana bana dedi ki botları pistten alalım.
Şu an dediğim gibi eğer dinlesen beni.
Kardeşim lütfen maçtan çıkar mısın o zaman?
Son el, sonra gene oynayacağız. Tamam mı? Bu son el cidden.
Bana diyor ki botları pistten alalım. Az önce zafer benim oldu. Sonunda bana bot diyor. Bir tane senin kafandan istiyorum.
Dur.
Kanka sal beni de şu Ali'yi bir alayım. Tamam dur dur.
Tamamdır.
Ya senin gibi beleşçi yok.
Oo çok güzel. Videoyu izlediğiniz için...
Şimdi şu Ali'nin önünde Ay
Şşş, dur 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 dur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.